19. yüzyıl filozofu Nietzsche, Heraklitos'un bu kendimi aradım sözünün büyüsüyle şunu ifade etmiştir. İnsan yaşamda en ağır yükü aramıştır ve kendisiyle karşılaşmıştır. En ağır yük insanın kendisidir. Yani yaşamdaki en ağır yük insanın kendisidir. Hocamız da bize göndermiş olduğu o hani felsefe nedir kitabında hatırlayalım. Felsefe insanın daha doğrusu bir kimse arayışıdır sözüyle aynı arayışın felsefeyle mümkün olacağını ifade etmiştir. İşte bu imkanı aramak maksadıyla, aramak amacıyla bu söyleşilerimizi düzenlemekteyiz. Bugünkü söyleşimize konuşmacı olarak gelen değerli hocamıza hoş geldiniz diyorum ve hocamızı kısaca tanıyalım istiyorum. Profesör Doktor Metin Bal, İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümü Lisans, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Felsefe Bölümü Yüksek Lisans, Ankara Üniversitesi'nde de doktorasını tamamlamıştır. Hocamız 2012 yılında doçentlik, 2019 yılında da profesörlük unvanını almıştır. 2013 yılından itibaren 9 Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktadır. Hocamızın derinleştiği alanlar estetik ve sanat felsefesi, varoluşçu felsefe ve çağdaş felsefedir. Şimdi hocamızı Felsefeye nereden, nasıl, neyle başlanır konulu konuşması için buraya davet ediyorum.